Evet arkadaşlar, bu videoda kendi imparatorluğumuzu kurduk. <coughs> Giriş yapamadım. Evet, iğrenç bir giriş yaptım. Tekrar yapalım. Aceleyle başlattım videoyu çünkü o ilk giriş kısmını görme, görerek yapmanızı istedim. Şimdi evet arkadaşlar, bu videoda kendi imparatorluğumuzu kuruyoruz. Kanalım değişti bu arada. Yani değişti dediğim ismi değişti ve logosu da değişti. Artık kanalımın adı Mars Kafası. Evet, Mars Kafası oldu. Eskiden Denox'tu ve Denox, yani YouTube'a Denox yazdığınızda bulmanız çok zor oluyordu. Aboneliklerden çıkıyordu ama artık Mars Kafası yazdığınızda direkt e, alttan çıkıyor. Yani direkt yaptığınızda şöyle, ben orayı göster e, CapCut'tan koyacağım. Oraya koyabilirsem. Şimdi bu şekilde buralara doğru yürüyoruz. Köy bulacağız. Öncelikle köyü kendi imparatorluğumuz yapacağız. Ve Minecraft'ta sanki güncelleme gelmiş. Daha güzel olmuş oyun. Yani güncelleme dediğim o gölge güncellemesi değil. Ekran falan çok güzel görünüyor. Şey. Şu mesela alt envanterimizin olduğu yer. Üstteki kağıt bebek mi deniliyor oradaki e, sol üst köşedeki. Evet, köy bulduk galiba. Çünkü köy bulmamız için şeyler vardı. Bal kabakları. Böyle gidiyoruz şu an köy bulmaya. Evet, burada evet köy var. Karşıda. Nerede acaba? Evet. Şimdi haritacı varsa köyde buradaki şekerleri de toplayalım. Gördüğümüz. Evet. Burada kalmış. dokuz tane var. üç tane kağıt yapabiliriz. Değil mi? Herhalde üç tane kağıt yapabiliriz. Sanki içimden bir ses şuralarda köy varmış gibi diyor. Bu arada yeni, artık yeni kanal sayılır bu. Benim yeni kanalım sayılır ama eski kanalda devam ediyoruz. Aslında bu benim şu an yaptıklarım yeni geliştirmeler. Evet, köy buldum. Geliştirmeler benim e, yani bir sürü geliştirme yaptım dediğim gibi. E, artık kanalımın adı Mars Kafası denildiğinde e, orayı bulabilirsiniz.
Evet, şimdi. Burada demirci var. Hemen evi yağmala. Çok güzel. Obsidyen. Bir de demir. Öncelikle köyü yağmalamadan önce şöyle birazcık gezinelim. Sen papaz. Burası neyci? Evet böyle. Şimdi burada demir golem var. Buradaki evi de yağmalayalım bir. Neler var içeride? Oo, çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Demir set yaptık üstümüzü. Aa, bu gereksiz, bunu koy. Bunu al, şeker kamışını. Burada bu ev çok büyükmüş. Acaba ne evi? Kütüphaneci. Bu ne ya abi sen? Abicim sen ne yapıyorsun ya? Kazıkçı bu arada bunlar. Kütüphane var burada ama kazık. Eh. Evet, bu evi alayım mı kendime? Alayım mı arkadaşlar? Yok. Evet. Yukarıya bir çıkalım. Hiç gezmedik buraları. Evet. Burada bir tane şey var. Burası benim evim olabilir. Mantıklı bir ev çünkü. iki artı bir galiba. Yok, bir artı birmiş. Tamam, artık benim evim. Bunu kır. Simya standı. Simya standını kapının önüne koyacağım. Hatta kendi evime koymayacağım. Başka bir yere koyacağım. Buraya koyacağım. Burada var bir tane papaz. Çekil. Evet. Ah, kırdım. Gelmeyecek geri. Evet. Obsidian'le Nether portalı yapabiliriz aslında. M L G yapacağım. Yapayım mı? Evet. Eğer demirim olursa M L G yapacağım. Hatta kırık taş var mı yapabiliriz belki ama. Evet, öncelikle bir ağaç kırmamız lazım. Aa, kedicik selam. Sana balık tutarsam vereceğim.
Öncelikle şurada bir şu evde bir ekmek yiyelim. Aa, burada kurt var. Selam dostum. Nasılsın? Seni seviyorum. Senin adı bundan sonra Rex, tamam mı? Benim de köpeğim var. Şu an bana bakıyor. Rex dedim, bana baktı. Ha evet, Rex. Al, kızım, oğlum veya kızım. Bu sensin, tamam mı? Oyuna aktardım seni. Aynen zaten sana benziyor. Bu sensin. Arkadaşlar onun fotoğrafını da yukarıya ekleyeceğim. Şuraya yazayım unutmamak için. Kağıdıma. Kalem vardır inşallah. Ee, evet kalem yok. Kalem alıyorum şimdi. Evet yedi. Evet. Arkadaşlar bu Rex. Tamam mı? Bu Rex. Rex bak kızım. Bu sensin. Evet, Rex'in fotoğrafı da şurada üst köşede. Yedi, evet ekledim. Şu anda üst köşede Rex. Arkadaşlar. Şimdi ben böyle yaparken bazen dakikayı unutuyorum. Köpek çok tatlı ya. İnşallah bir şey bulabilirim o da. İskelet bulursam akşam bana mesaj geldi telefonuma. Evet, bu arada evde tekim. Ne? Ya hayır. İki tane yaptın. Olamaz. Envanter büyümüş sanki. Büyütmüşler. Ama büyütmemişler. Evet, ağaç kazıyoruz. Üç odun yeterli diyor. Crafting table'ımız var. Öncelikle şurada bir tane şu iki ev birleştireceğim bir dahakine. Ya da birleştirmeyeceğim. Böyle Minecraft oynarken çok kararsız kalıyorum ben. Kararsız. Bu evi beğenmedim. Hayır! Hayır! Hayır.
Evet, obsidyeni kırmaya çalışan deliyim şu anda. Kırılsa bile gelmeyecek galiba. Öf, neyse. O evi sevmiyorum artık. Yeni ev. Burası. Aa, bu ev çok güzel. Burada bir tane sandalye var. Ama ben artık böyle sandalyeleri kullanmayı bıraktım. Oyuna daha kaliteli sandalyeler geldi köylüler. Sizin sandalyeleriniz iğrenç ötesi. Evet, Rex ufladı. Çiftçi var. Köyün ilk çiftçisi. Alkış lütfen. Evet, zombiler gelme. Evet, kalkan yapalım kendimize bir tane. Ha, bir tane kalkan yeterli bulunuyor şu anda bize. Evet, ben yardımcı golemim. Zombi sesleri duymaya başladım. Demir golem, sen öyle anca boş boş yürü. Aa, burada bir tane bebek köylü var. Merhaba dostum. Aa, pardon. Evet, gece boyunca uyuluyor. Uyulsun. Evet, ben geceleri uyuyorum, sabahları iş yapıyorum. Yani bu bir şeye yaramaz ama neyse, yine de yapalım. Evet, bir tane çapa yapalım şimdi. Kazma oldu bu çapa. Evet, çapamızı yaptık. Hmm, ne yapacaktık? Bir tane miğfer yapalım. Evet. İnşallah yirmi dört tane olur. yirmi yedi oley! Nerede köyün çiftçisi? Burada mı? Çiftçi neredesin? Seni bulmam lazım. Orada. Gü- güzel. Çok perfect. Gel patron. Ver bana zümrütü. Evet, ilk zümrütümüzü aldık. Çok iyi. Birinci görev tamamlandı. Eve gidelim. Burası bizim ev miydi? Ops. Evet, burasıydı.
Evet, kağıt yapalım. Bu bize gerek olmaz. Tamam. Evet, kağıt yapacağız. dokuz tane yeter. Tamam. Evet, dokuz tane kağıdımızı aldık. Şimdi iyi oynuyoruz bu arada. Çok eğlenceli Minecraft. Selam. Saçma sapan. Evet dostum merhaba. Sen çapa kullanmıyorsun galiba. Sen ne, takas yapıyor musun? Yapmıyor. Neyse sen çalışmıyorsun. Sen e bana he şimdi benim zombi kesmem lazım değil mi senin? Bana zümrüt vermen için değil mi patron? İyi yaparız. Ee, sen çalış. He tamam. He. Demir golem yok değil mi? Demir golem bana tek atar çünkü. Sen ne yapıyorsun bakayım? Takasör. Taksör. Demir baltayı ben ne yapayım? Kendim de yaparım baltayı. Senin için madene ineceğim. Tamam mı? Evet. Burada güzel bir deniz var. Şöyle köy denizi. Severiz. Evet, köyün adı bu arada De, e, Denox diyorum. Evet, Denox. Eski Denox. Artık Denox değil tabi de bizim şeyin adı. Kanalın. Kanalın adı artık neydi? Mars Kafası. Mars Kafası bence biraz saçma. Değişebilir. Evet, düşüneceğim. ChatGPT'den aldım bu arada ismi. Sponsorluk yok. Yok, sponsorluk yok. Şey anlamında sponsorluk dedim. Şaka anlamında. Yoksa sponsorluk yok. Ben zaten ChatGPT ile sponsorluk yapmamı istemiyorum. Bana çok gıcıklık yapıyor. Bir de videoyu izlerse o. Oğlum bir de ChatGPT videoyu izliyormuş. Var ya.
Evet, on beş dakika şu andır böyle geziyoruz. Köy bulduk en azından bir tane şöyle güzel. Bu evi, bu kütüphane çok güzel. Ama birazcık hani şeyler... Kanka ben şimdi sana getiririm. Sen bana zümrüt vereceksin. Oğlum mal, mal bu. Kazık atıyor bu arada. on zümrüt artı bir de şey diyor, bir tane büyülü kitap verecek. Büyüsünün ne olduğunu bile bilmiyoruz yani. O sırada Doğukan Adal bu videoyu izler ve... Bizim ev neredeydi? Ver, ver, where is it? Köyü bu arada aşırı iyi yapmışlar. Evet, eve gidelim bir şöyle. Bir yerden zombi sesleri geliyor. Nerede zombi var? Göremiyorum şu an ama sesi geliyor yani. Garip. Kağıt yapalım. dokuz kağıt, on sekiz kağıt oldu. Sen gel. Biz seni de kazıklayalım. Zombi var bir yerde. Köy halkı dikkatli olun. Zombi var. yedi tane. Bir tek e, şey set yapabilmemiz için miğfer eksik şu an üstümüzde. Miğfer de yaparsak bu arada çok iyi olacak. Burayı bir şöyle yağmalayalım. Böyle kalsın biraz daha, şöyle şunları alalım. Geri kalanı bunlar kalsın böyle. Şunları alalım. Tamam, buradan şimdi kaç tane yapabiliyoruz? Tamam. Bu beş tanesini de buraya hediye edelim. Ya merhaba tatlı şey. Evet, bizim gece örümcek avlamamız lazım. Hala gece olmadı. <laughs> Oh, bu tavuk beni delirtecek.
Evet, on sekiz tane kağıdımız var şu an. Çok iyi. Bir tane tekne yapalım bence eve gidip. O tekneyle de şu karşı adaya doğru gidelim. Köyümü terk edeceğim ama yapacak bir şey yok. Etmem lazım. Köy, size bu, bu, bu ülkede olmayan şeyleri getireceğim. Ülke kuruyoruz bu arada arkadaşlar, söyledim ya. Videonun başında imparatorluğumuzu kuruyoruz dedim ama artık ülkemizi kuracağız. Köy. Bu ülkede olmayan şeyleri getireceğim size. Anlaşıldı mı? Burada birisi niye bunu kesmiş? Ben kesmedim. Ben kestiysem de hatırlamıyorum. Videoda kamera görüntüleri var. Videoda eğer kamera... Gel, gel hadi evime. Gel, gel, gel. Geleceğim mi eve? Gel eve de ne olacağını gör. Eve gelmesen bile ben sana yaparım yani. Kaç veriyor bu hasar? altı. Ben sekiz sanıyordum. Tamam, flama da yapacağız zaten. Flama yapıp zaten şey, bayrağımızı yapacağız ama boya falan da lazım. Boyamadan. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Gece oluyor bu arada. Perfect. Çok perfect. Ben bu videoda niye bu kadar perfect diyorum? Tamam, bunları yiyelim. Bir tane sandık yapmamız lazım bu arada. Ama sandığı ikinci bölümde yapacağız. Arkadaşlar bu bölüm burada sona eriyor. Şöyle hatta sizlere kendimi şöyle hemen bir göstereyim. Üçüncü şahıs önden. Evet arkadaşlar, diğer videolarımda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, diğer videolarımda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşürüz. Şöyle bay bay.